Oh mis gibi. Git öbürkülerini de getir. Koş getir.
Günaydın.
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 Ben gideyim de ekmek alayım ya. Böyle Alara'yı severken içim geçmiş onunla beraber uyumuşum.
Hayır hayır. Şey ben aldım sıcak sıcak.
E o zaman... Ana kız bu ne?
Ya işte onun için diyor sana telaş etme sen. Telaş etme.
Hadi sen elini yüzünü yıka gel. Oturalım bir an önce.
Bugün senin izin günün. Biz de Hatice'yle düşündük, taşındık.
Taşındık düşündük.
Hayır efendim, ne taşındı ne düşündü. Hepsini ben yaptım. Ben düşündüm. Dedim sana böyle güzel bir kahvaltı hazırlayalım, hadi gel.
Ay ellerinize sağlık. Ay e, bir sürü yapılacak şey de var, iş de var. İşte evde.
Yok yok ben hepsini halledeceğim sen merak etme.
E, e, o zaman ben gideyim elimi yüzümü yıkayayım da.
Ha.
Ay pek güzel geliyor.
Hadi çabuk gel. Kız sevindi kız. Çok sevindi. Sevindi gel.
Buyurun.
Vallahi bir kuş sütü eksik ha.
Teyze yumurtayı tam senin sevdiğin gibi yaptım sağında. E tabii biraz sevgimi kattım içine.
Kız çocuk yapmışsın yumurtadan.
Aa lütfen o çocuk değil adı var Cezmi.
Merhaba Cezmi.
Bu aralar yaratıcılığı üstünde Hatice'nin ha. Geçen sefer de e, yaprak dolmaları kalpli yapmıştı, hatırlıyor musun?
Ya Kadriye anne neden hatırlatıyorsun?
Ya tamam tamam hadi. Hadi tamamla artık da yiyelim ha hadi.
Tamam dur son bir şey getireceğim. Bak sakın dokunmayın bak.
Kız daha ne yiyeceğiz, ne getireceksin daha?
Kız bugün senin izin günün. Bırak Hatice sana bir Hatice şov yapsın.
Ve çiçek kızlar.
Ay kız ne güzel yapmışsın bunları. Ay ben, ay ben yemem bunları, kıyamam.
Bak kız bak bak Hatice şov ya bu ne ya? Daha var.
Ay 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 resim gibi, tablo gibi.
Hadi tabakları dağıt hadi.
Ah.
Ya
Kız bu ne ya? Allah'ım böyle şemsiyeler falan vallahi ya.
yani içmek zor ama idare et. Kız gönlün olsun.
Ay lütfen beni şımartıyorsunuz.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Ay nasıl yiyeceğim kız, kıyamam ben şimdi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.